Merhaba. Geldik terazi burçlarına. Sevgili teraziler, yükselen teraziler özellikle Temmuz ayını nasıl geçirecekler şöyle bir bakalım. Evet terazi burçları, siz de geçtiğimiz 18 aylık süreç içerisinde oldukça zorlanan öncü burçlardan bir tanesisiniz. Şimdi yine Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması, sonrasında Yengeç Burcu'nda bir yeni ay, Satürn'ün Oğlak Burcu'na gerilemesi ve Mars'ın Koç transiti, tamamen de öncülerde olan bu gökyüzü görünümleri sizleri nasıl etkileyecek bir bakalım. Şimdi terazi burçları tutulmayı 4-10 aksından alıyorlar. Dördüncü evinizde yerleşmiş Jüpiter Plüto var. Zaten Satürn de 2 Temmuz itibariyle tekrar 4. evinize geriliyor. Burada pardon 10. evinize gerileyecek. Burada şimdi şöyle bir durum var. Mars Koç transiti sizin 7. evinizden geçiyor. Yani siz yükselen terazisiniz. Mars tam karşınızda. Güneşiniz de eğer terazideyse Mars yine sizin tam karşınızda olacak. Güneş terazi ve yükselen teraziler için. 10. evde Yengeç burcunda bir tutulma gerçekleşiyor. Sizin 10. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. 4. evde bir ay tutulması 5 Temmuz itibariyle gerçekleşiyor. Peki bunlar sizin için ne anlatıyor sevgili yükselen teraziler? Şimdi özellikle evli olanlarınız için, ortaklık yapanlarınız için, birebir iletişimde olanlarınız için çok fazla, mesela bir iş yerinde çok uzun vakitler geçirdiğiniz insanlar, onlar da sizin 7. evinizde, danışmanlık aldığınız insanlar, ortaklarınız, evlilik ile alakalı konular, eşiniz ile ilgili meselelerde özellikle önümüzdeki 6 aylık süreç içerisinde biraz tartışmalar, kopuşlar, ayrılıklar, anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Bir ortaklığınız var ise şayet özellikle bu ay tutulmasıyla alakalı 4. evinizde gerçekleşecek. Evdeki mesela ortaklık yaptığınız insanlardan ev içerisinde işte artık ayrılmaya, başka yeni alanlara doğru hareket etmeye, yeni iş girişimlerinde bulunmaya karar verebilirsiniz ve Yengeç burcundaki yeni ayla bunun tohumlarını, başlangıçlarını atabilirsiniz mesela ay içerisinde. Yine Burada 7. ev konularında işte mahkemelerle ilgili veya mahkemeye gidebilecek bir takım hırgür, arkanızdan çevrilen işler, açık düşmanlıklar, paranızın ödenmemesi, geri alamamanız, bir takım artık ortaklık meselelerini veya evlilik meselelerini kapatmanız. Çünkü siz zaten bu alanlarda çok zorlandınız, çok yıprandınız geçtiğimiz 2 yıl süreç içerisinde. Burada işte artık bazı konularda netleşeceksiniz. Ama ne zamana kadar? Sene sonuna kadar. Yani bu Oğlak Burcu'ndaki son tutulma, öncü burçlardaki son tutulma artık biraz daha sabır istiyor sizler için. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor bu süreç içerisinde. Hayatınızın genel akışıyla ilgili, ana akslarıyla ilgili kariyer, evlilik, aile, yuva, görünüşünüz, ortaklık yaptığınız insanlar, ortak hedefte bulunduğunuz insanlar, eşiniz, bunlarla alakalı gündem konularında bir tamamlanma, bitiş ve bir yeni başlangıç olacak diyor Temmuz ayında sizler için. Burada belki bekar olan terazi burçları evlenip yuva kurabilecekleri birileriyle tanışabilirler. Evli olan terazi burçları ev içerisinde biraz daha hırlaşma, gürleşme enerjisinden sonra yeter artık deyip belki böyle bir bitiş, tamamlanma içine girebilirler. Aile ile alakalı meseleler, bir belki emlak, emtia alımı, satımı, bir taşınma gündemleri olabilir terazi burçlarının. Yeni bir ev alma, bir mal mülk satma, bir araç satımı belki. Aileden kalma bir yerin, arazinin satımı veya yeni yatırım alanlarında yatırım yapmak amaçlı bir yer almak olabilir. Ortaklı olduğunuz bir yerin hisse devri gibi konular söz konusu olabilir sizler için sevgili terazi burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili teraziler. Danışmanlıklar için astronesli@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum, sevgiyle kucakladım. Hoşçakalın. Evet, geldik sevgili akrep burçlarına. Sevgili akrep burçları Temmuz ayını nasıl geçirecekler? Hemen şöyle bir bakalım isterseniz. Akrep burçları özellikle 5 Temmuz tarihindeki ay tutulmasını 3-9 aksında alıyorlar. 2 Temmuz tarihinde Satürn'de o alana geriliyor. Yani 3. evlerine, 9. evlerinde de yengeç var sevgili yükselen akreplerin. 3. evde bir stelyum dediğimiz yoğun gezegen toplaşması yaşayacaklar sevgili yükselen akrepler. 3-9 aksı astrolojide, yani 5 Temmuz ay tutulması ile ilgili konuşuyorum.
Şimdi Mars'ta bakıyorum 6. evinize Temmuz ayı başı itibariyle Koç transitine başlar başlamaz 6. evinize geçmiş olacak ve Ocak ayının ilk haftasına kadar 6. evinizde transit ediyor olacak. Orada gerileme yapacak. Sonra tekrar ileri gidecek vesaire. 6 ay boyunca orada bir ileri bir geri yapacak. Bir Mars Koç var elimizde. 5 Temmuz tarihindeki tutulmadan da 3-9 aksından etkileniyorsunuz. 20 Temmuz tarihindeki yeni ay ise 9. evinizde gerçekleşiyor olacak. Peki burada siz nasıl etki alırsınız diye baktığımda, şimdi özellikle yakın çevre ilişkileriniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, zihinsel fikirleriniz, kısa mesafe yolculuklarınız, işte taşımacılıkla ilgili konularınız, sigortacılıkla ilgili konularınız, turizmle ilgili konularınız, yurt dışı ile ilgili konularınız, yeni yatırımlar veya ticari ortaklıklar veya ticari faaliyetlerle ilgili konularınız, eğitim öğretim alanı ile ilgili konularınız, küçük taşıtlarınız, motorlu aletler ile ilgili konularınızda bir tamamlanma ve sonrasında bir yenilik var sevgili yükselen akrepler. Ayın ilk başında bir duygusal konularda, bu duygusal konularda ve hassasiyetlerde bir tamamlanma, uzun zamandır böyle sakız olmuş bir yakın çevre ilişkisinin, belki bir ikinci evlilik diye düşündüğünüz bir aşk ilişkisinin, belki bir ticari ilişkinin bir sonucu sonlanması, bir duygusal olarak hassasiyetlere sebep olması söz konusu olabilir. Bundan kaynaklı sağlık konularına özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Mars 6. evinizde transit edecek. Sağlık konularınızda sizi uyarıyor olacak önümüzdeki 6 ay boyunca. Burada ani gelebilecek kazalar, kafa bölgesi travmaları, yaralanmalar, sakarlıklar, trafik kazaları, düşmeler, işte çarpmalar gibi konulara dikkat edeceksiniz. Tabii ki bir de neye? Covid'e dikkat edeceksiniz. Dediğim gibi sizin 3-9 aksından etkileyen görünümler var. Bu konular daha çok sizi farkındalık olarak yükseltecek konular gibi duruyor. 6. ev konuları tabii gündelik akışlarınızda bir takım değişiklikler olabilir. Belki çalışmayan akrep burçları yeni işe girebilirler. Yeni iş kazanımları olabilir onlar için. Bir işe girme ya da bir işten çıkma. Önce bir işe girme, sonra ondan çıkma, sonra tekrar başka bir işe girme gibi de gelişebilir sene sonuna kadar. Böyle konular gündeminizde olacak. Yine 9. ev konuları içerisinde tabii ki Mahkemeler, hukuki davalar, yurt dışı konuları, seyahatler de söz konusu olduğu için bu konularla ilgili de belki gündelik akışta hazırlamanız gereken evraklar olabilir, işte yapmanız, teslim etmeniz gereken bir takım konular, durumlar olabilir. Bunlar çalışıyor sizler için. Belki bu süreç içerisinde önümüzdeki 6 ay içerisinde bir al-sat işi gündeminizde olabilir. Belki ticari yeni bir işe başlamak, ihracat, ithalat gibi konuların içerisine girmek, belki yakın çevreniz ile birlikte böyle bir ticari girişime başlamak veya başladığınız bir ticari girişim varsa artık iş yapmıyorsanız bu alanı kapatmak ve bunun gündelik işte açmak ya da kapatmak ile ilgili bir yeri açmak ya da kapatmak ile ilgili gündelik akışta sizi hareket ettirecek, bir şeyleri yaptıracak, belki orada bazı evraklarda aksilik çıkacak, bir süre sonra tekrar halledeceksiniz gibi gündemler söz konusu olabilir. Sağlık konusuna özellikle dikkat ediyorsunuz sevgili yükselen akrepler. Ne yapıyorsunuz? Bu dönem içerisinde check-up'larınızı ihmal etmiyorsunuz. Covid'den dikkatli bir şekilde korunuyorsunuz. Hijyenize, maskenize dikkat ediyorsunuz sevgili yükselen akrepler. Beni dinlediğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Danışmanlıklar için astronesli@gmail.com adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşçakalın sevgili akrepler. Evet, geldik şimdi de yükselen yay burçlarına. Evet, yükselen yay burçları Temmuz ayını nasıl geçirecek? Şöyle bir bakalım. Yay burçları özellikle 5 Temmuz tarihindeki ay tutulmasını 2 ve 8 aksından alıyorlar. Satürn'ün Oğlak Burcu'na kadar gerilemesi onların ikinci evini de Jüpiter, Plüto ve Satürn'ün de oraya gelmesiyle Oğlak Burcu'nda bir stellium dediğimiz gezegen toplaşmasına sebep oluyor. Mars'ın Koç transiti ise 5. evlerinde. 20 Temmuz'da ise 8. evlerinde bir yeni ay yaşayacaklar sevgili yükselen yay burçları. Peki bu ne anlatıyor? Evet sevgili yükselen yay burçları. Şimdi siz geçtiğimiz süreçler içerisinde Jüpiter transiti yaşamıştınız geçtiğimiz yıllarda. Bazılarınız bundan çok olumlu etki aldı. Bazılarınız olumlu etki alamadı. Satürn'ü ağırlıyorsunuz para evinizde yaklaşık 2 senedir. Artık son son para evinizde bir takım değişikliklere, yeniliklere sebep oldu. Belki bazı parasal sıkıntılara, maddi sıkıntılara sebep oldu Satürn'ün Oğlak transiti sizin için. Satürn Oğlak'tan çıkıp Kova'ya geçecek ama ne zaman? Sene sonu itibariyle Aralık ayında. Mars ise 5. evinizde yaklaşık 6 ay boyunca transit ediyor olacak. Peki sizin ana gündem konularınız ne?
Para konularınız, krizli konularınız, devletle alakalı işte vergiler, bankalar, algı, vergi, ödemeler, beklenmedik ödemeler, beklenmedik kazanımlar, belki beklenmedik parasal kayıplar veya bir girişim ile, hobileriniz kaynaklı yapacağınız bir iş ile kazanacağınız bir takım gelirler konusunu aydınlatıyor. Şimdi 5 Temmuz'daki ay tutulması ikinci evinizde olacak. İkinci evinizde bir para meseleleriyle alakalı ve özdeğer, benlik duygunuzla ilgili konularda değerler evidir ikinci ev. Bir tamamlanma, sonlanma enerjisi içerisinde olacaksınız. Mars ise 5. evinize transit etmeye başlayacak. Dolayısıyla aşk hayatınız, hoşlandığınız konular, gelecek idealleri, şans ve fırsatlar, çocuklarınız ile ilgili alanlarda Mars 6 ay boyunca böyle bir hareket getiriyor. Fakat Mars Koç transitinden olumlu etki alan burçlardan bir tanesisiniz. Güneş Yay ve yükselen yaylar. Mars Koç sizi harekete geçirip daha çok böyle hedefleriniz için özellikle para kazanmak ve bu parayı hobileriniz kaynaklı kazanmak veya aşk ilişkileri veya çocuklarınızı daha çok para kazanacakları alanlara sevk etmek, çocuklarınız üzerinden yapacağınız bir takım girişimler, çocuklarınızın eğitim, iş aksıyla alakalı bir takım ödemeler, vergiler ile ilgili bir takım gündemler veya işte krizli konular, çocuklarınızın sağlığı, bedensel sağlığınız ile ilgili konularda sizin gündeminizde oluyor Temmuz ayı sonuna kadar sevgili yükselen yay burçları. Şimdi 20 Temmuz tarihinde 8. evde bir yeni ay gerçekleşiyor. 28 derecede analitik dediğimiz dereceleri yine Mars genelde eşlik ediyor oluyor. Yani Marsiyen diyoruz biz o derecelere. Biraz zorlayıcıdır ama bir yeni ay nihayetinde yeniliklere kapı açıyor. Ne diyor? Yani orada 28 dereceler bir konunun sonu. Belki üzerine çalıştığınız, belki yıllardır ödediğiniz bir kredi vardı, onu kapatacaksınız artık. Yenilikler, bir kurtuluş, belki bir korkunuzdan kurtulacaksınız, arınacaksınız. Bir borcunuzdan kurtulacaksınız, arınacaksınız. Ne bileyim işte, ama önce hareket olacak o alanda. Belki bir sağlık probleminizle ilgili bir ameliyat gündeminiz olacak. Veya ailenizin, annenizin belki işte bir sağlık problemi, aile büyüğünüzün bir sağlık problemi de olabilir. Bu onunla ilgili bir takım yenilikler, girişimlerde bulunacaksınız. Belki krizli konular, miras konularıyla ilgili kardeşler arasında pay etme, çocuklarınız arasında pay etme ile alakalı bir takım girişimleriniz olacak. Veya işte pay edilmiş bir miras ile veya Vergi konusuyla ilgili harekete geçmeniz gereken konular gündeminize gelecek. Temmuz ayı boyunca genel ana gündemleriniz bunlar olacak. Yani genellikle para konuları, hoşlandığınız alanlar, aşk konuları veya çocuklarınız ile ilgili gündemleriniz olacaktır. Yıl sonuna kadar da Mars 5. evinizde yine hoşlandığınız, keyif aldığınız alanlar, şans ve fırsatlar, aşk meseleleriyle ilgili sizi harekete geçirmeye gelmiş gibi duruyor sevgili yükselen yaylar. Beni dinlediğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Danışmanlıklar için astronesli@gmail.com adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizleri de sevgiyle kucakladım. Hoşçakalın.